Cumhurbaşkanımızı karşılamaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Şöyle tüm bayrakları görmek istiyoruz lütfen. Birazdan Cumhurbaşkanımız bizlerle birlikte olacak. İşte tarihe yön veren, tarihi yeniden yazan mazlumların umudu geliyor. İşte kahraman milletimizin cesur, yürekli Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte millet ve memleket sevdalısı lider. İşte dünya mazlumlarının umudu, dünyada barışın adı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Aziz İstanbullular, değerli hekimlerimiz, hemşiresiyle, teknisyeniyle, yardımcı personeliyle, kıymetli sağlık çalışanlarımız, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerle birlikte İstanbullu kardeşlerimin tamamını yürekten selamlıyorum. İstanbul'un yanı sıra diğer 80 vilayetimizdeki sağlık çalışanlarımıza da buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sağlık ordumuzun her bir neferine milletimize sağlık hizmeti sunmak için gösterdikleri fedakarca gayret için teşekkür ediyorum. Yunus Emre ne güzel söylüyor. Bir hastaya vardın ise, bir içim su verdin ise, yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Biz de insanımızı tekrar sağlığına kavuşturmak için gece gündüz demeden özveriyle çalışan, çabalayan siz kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Bugün resmi açılışını yapmak üzere bir araya geldiğimiz İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim Araştırma Hastanemizin bahçeli evlere, şehrimize, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu güzel eserin İstanbul'umuza kazandırılmasında emeği geçen Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere yüklenici firmamıza, işçilerimize, mimarlarımıza, mühendislerimize yürekten teşekkür ediyorum. Hastanemizde görev yapan tüm sağlık personelimize Cenab-ı Allah'tan kolaylıklar ve başarılar niyaz ediyorum. İstanbul'u modern sağlık tesisleriyle donatmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz bundan bir ay önce Bağcılar'da 400 yataklı kadın doğum ve çocuk hastalıkları hastanemizi hizmete almıştık. Böylece Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanemizin yatak kapasitesini 900'e çıkardık. Bugün de bir başka muhteşem ve muazzam sağlık yatırımının resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Hastanemizin özelliklerinden sizlere kısaca bahsetmek isterim. İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim Araştırma Hastanemiz toplam 102.500 metrekare kapalı alana sahip. Hastanemizde 6'sı yoğun bakım olmak üzere toplam 705 yatak bulunuyor. Bu yatakların 657'si nitelikli yatak sınıfındadır. Hastanemizde 88 poliklinik odamız mevcut. 75'i uzman hekim olmak üzere toplam 160 hekimimiz ve 324 hemşiremiz hastanemizde görev yapıyor. Eğitim Araştırma Hastanesi olan sağlık tesisimizde 3'e eğitim kliniği olmak üzere toplam 19 klinikte sağlık hizmeti sunulacak. Ayrıca 36 yataklı palyatif bakım ünitesi, engelli spor salonu, GETAT merkezi, robotik rehabilitasyon ünitesi bulunan bu hastanemizde vatandaşlarımız birçok alanda özellikli sağlık hizmeti alacak. Toplam 570 araçlık otoparkıyla her ihtiyacın düşünüldüğü hastanemizin İstanbul'umuza, bahçeli evlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bu eserin inşasında emeği geçenleri tekrar tebrik ediyor. Burada görev yapan sağlık personelimize muvaffakiyetler temenni ediyorum. Aziz İstanbullular, sevgili kardeşlerim, hatırlarsanız 2002 yılında iktidar sorumluluğunu üstlenirken ülkemizi 4 sütun üzerinde yükselteceğimizin sözünü vermiştik. Bunların da eğitim, sağlık, güvenlik ve adalet olduğunu ifade etmiştik. Bugün şöyle geriye dönüp baktığımızda milletimize verdiğimiz sözleri tutmuş olmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Sadece bu alanlarda değil, bir başlıkta Türkiye'yi hayal dahi edilemeyecek seviyelere getirdik. Sağlık bizden önce milletimizin en fazla şikayet ettiği alanlardan biriydi. Hatırlayın. Gerek sosyal güvenlik sistemi, gerek altyapı, gerek donanım noktasında sağlık sistemimiz adeta dökülüyordu. Sorunlar yumağı içinde kaybolmuş sağlık hizmetinin her iki tarafını da bizar eden, bıktıran, bunaltan karmaşık bir sistem vardı. Ne demek istediğimi yaşı özellikle 35-40'ın üzerinde olan vatandaşlarım gayet iyi bilir. Doktorunu bulmanın ayrı, ilacını temin etmenin ayrı dert olduğu o günleri iliklerine kadar yaşamış bir kardeşinizim. Bu mağduriyeti tıpkı benim gibi Türkiye'de hemen her vatandaşım gayet iyi bilir. Sağlam girenin bile hasta çıktığı o yapıyı reforme etmek, kimi yerlerde kökten değiştirmek için gerçekten çok mücadele ettik. Türkiye bugün bırakın hastanelerde sunulan hizmetleri 2.840.000'in üzerinde vatandaşına evde sağlık hizmeti verebilen bir ülke haline geldi. Hekim ve hemşire sayısından MR, tomografi, diyaliz gibi, ultrasonografi gibi kritik araç gereçlere kadar her alanda çok büyük artışlara imza attık. Bakınız şurası da çok önemli.
Eskiden bizim vatandaşlarımız yurt dışına sağlık hizmeti almaya gidiyordu. Şimdi ise yurt dışından, hatta dünyanın en zengin ülkelerinden milyonlarca kişi sağlık hizmeti almak için Türkiye'ye geliyor. Çam Sakura'ya geliyor. Sağlıkta kurduğumuz sistem dünyanın pek çok ülkesi tarafından örnek alınıyor. Özellikle belli alanlarda Türkiye küresel bir destinasyona dönüştü. Sağlık turizmi ülkemizin dünyada öne çıktığı alanlardan biri oldu. Hele hele burası. Zira fizik tedavi imkanlarının en üst seviyede olduğu bu merkez, inanıyorum ki dünyanın birçok ülkesinden hastaların geldiği yer olacak. Türkiye sadece modern sağlık altyapısıyla değil, dünyanın en kapsamlı ve en düşük maliyetli genel sağlık sigortasıyla da takdir topluyor. İşsizinden öğrencisine kadar herkes bu sistemin kapsam alanı içine girdi. Sağlıkta daha burada sayamayacağımız nice gelişmenin en büyük şahidi bizatihi milletimizin ta kendisidir. Aziz kardeşlerim, aynı durum İstanbul'umuz için de geçerlidir. Şehrimizin yatak kapasitesini 19.715'ten aldık, %56 artırarak 30.726'ya yükselttik. Özel ve üniversite hastanelerini dahil ettiğimizde toplam yatak kapasitemiz 45.481'e çıkıyor. Kamu olarak yıl sonuna toplam 10.582 yatağı daha inşallah İstanbulluların istifadesine sunacağız. Planlama aşamasında ise 16.000 yatak kapasiteli 23 sağlık tesisimiz var. Bunları inşallah süratle İstanbullu kardeşlerimizin emrine vereceğiz. Bir diğer başarımız da birinci basamak sağlık hizmetlerinde 2002'de İstanbul'da 217 sağlık ocağı bulunuyordu. Bu sağlık ocaklarında ise yalnızca 762 hekim çalışıyordu.
Bugün İstanbul genelinde 1147 aile sağlığı merkezimiz var. Buralarda çalışan aile hekimi sayımız ise 4264'e ulaştı. İstanbul genelindeki kamu uzman hekim mevcudumuz ise son 22 yılda 4141'den 9506'ya çıktı. Kamuda çalışan hemşire sayısı ise aynı şekilde 7104'ten 25.570'e ulaştı. Sağlık hizmetlerinin her boyutunda 22 sene öncesine kıyasla gerçekten büyük mesafe kat ettik. Bunu da çoğu zaman şehir hastanelerimiz gibi sağlık yatırımlarını israf olarak gören müzmin muhalif zihniyete rağmen başardık. Sağlık tesislerinin yollarını yapmaktan aciz anlayışa, bu kadar hizmeti, yatırımı, eseri, tesisi milletimizin emrine amade kıldık. İşte bugün burada Kanuni Sultan Süleyman'ın o güzel ifadesiyle konuşuyorum. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani bir sağlıklı nefese devleti ne yapıyor? Feda ediyor. Böyle bir anlayıştan buraya geldi. Böyle bir şuur. Dünyanın en büyük mutluluğunu işte biz bununla yaşadık. Bununla yaşıyoruz. Ve yaşamaya da devam edeceğiz. İnşallah attığımız bu adımlarla İstanbul'umuzda ve tüm Türkiye'de sağlık hizmetlerinin kapasitesini ve kalitesini yükseltmeye devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, sevgili İstanbullular, Türkiye'yi başarıdan başarıya koşturduğumuz bir diğer başlık ise enerji. Nükleer enerjiden hidroelektriğe, rüzgardan jeotermale, güneş enerjisinden petrol ve doğal gaza kadar her alanda ciddi yatırımlar yaptık.
Bu alanda ülkemizin gerçek potansiyelini açığa çıkarmanın gayretindeyiz. Bir taraftan ülkemizin enerji köprüsü olma vasfını güçlendirirken diğer taraftan enerji kaynaklarımızı çeşitlendirmeye gayret ediyoruz. Çevreci maskesi takan 5. kol elemanlarının karşı çıkmasına rağmen Akkuyu Nükleer Enerji Santralini projemizle ülkemizi farklı bir lige taşıdık. Karadeniz ve Gabar'daki keşiflerimiz sayesinde enerjide yeni bir dönemin kapılarını açtık. Sakarya gaz sahasındaki keşfimiz milletimiz için kelimenin tam anlamıyla bir dönüm noktası oldu. Ne güzel bir söz. Bulanlar ancak arayanlardır şiarıyla sondaj çalışmalarımızı kararlılıkla devam ettirdik. Filomuzu yeni gemilerle takviye ettik. Kendi bölgemiz yanında yurt dışında da farklı işbirlikleri geliştirdik. Yani enerjide de bağımsızlığımızı kazanmak için içeride ve dışarıda yoğun bir mücadele içinde olduk. Şu anda sismik araştırma, sondaj gemilerimiz nerede biliyor musunuz? Ta Somali'de. Somali'de. Oralarda sondaj yapıyorlar. Bu mücadelenin meyvelerini toplamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Aziz milletim, sevgili İstanbullular, bugüne kadar Akdeniz'de 11, Karadeniz'de 38 sondaj yaptık. 7. nesil sondaj gemimiz Abdülhamit Han ile Göktepe 3 kuyusunda 27 Mart'ta başlayan çalışmalarımız dün itibariyle tamamlandı. 2154 metre su derinliğinde açılan 49 günlük sondaj, log ve test operasyonları sonucunda 3500 metre derinlikte tamamlanan Göktepe 3 kuyusundan dün müjdeli bir haber aldık. Büyük bir titizlikle yürütülen çalışmalar neticesinde hamdolsun sahada 75 milyar metreküplük yeni doğalgaz keşfi yaptık. Bu miktarla konutlarımızın ihtiyacını yaklaşık 3,5 yıl boyunca tek başına karşılayacağız. Doğalgaz keşfimizin ekonomik değeri ise 30 milyar dolardır.
Sahanın geliştirilmesinde Sakarya projesi için yaptığımız yatırımlarla yüzer üretim platformunu kullanacağız. Dolayısıyla sahanın ekonomik katkısı çok daha büyük olacak. Yeni keşfimizin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız başta olmak üzere keşifte emeği geçen herkese, her bir kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, önümüzdeki döneme dair şunu da ifade etmek istiyorum. Karadeniz'deki üretimin ilk fazının tamamlandığının müjdesini vermiştik. Günlük 9,5 milyon metreküp üretimle 4 milyon hanenin ihtiyacını Karadeniz'den karşılıyoruz. 2026 yılında ikinci fazda üretimi iki katına, 2028 yılında üçüncü fazda 4 katına çıkarmayı hedefliyoruz. Enerjide de tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar durmadan, dinlenmeden, eleştirilere ve engellere aldırmadan yola devam edeceğiz. Yapılan her yatırım, inşa edilen her tesis, yapılan her keşif hamdolsun bizleri Türkiye 100 yılına bir adım daha yaklaştırıyor. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sözlerime son verirken açılışını yaptığımız bu muhteşem eserin, İstanbul'umuza bu eserin kazandırılmasında emeği geçen herkesi yürekten tebrik ediyorum. Sağlık çalışanlarımıza gösterdikleri bu çaba ve yaptıkları fedakarlık için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel hastanede sağlık hizmeti alacak tüm kardeşlerimize Allah'tan şifalar temenni ediyorum. Hastanemizin hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin açılışında bir konuşma gerçekleştirdi. O konuşmayı canlı olarak hep birlikte takip ettik. Yine önemli mesajları vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Erdoğan, Türkiye 2 milyon 840 bin vatandaşına evde sağlık hizmeti veriyor ifadesini kullandı. Milyonlarca kişi sağlık hizmeti için Türkiye'ye geliyor dedi. Yurt dışından gelen hastaların Türkiye'de sağlık bulmak için sağlık merkezlerine geldiklerini, Türkiye'yi tercih ettiklerini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan, İstanbul'u modern sağlık tesisleriyle donatmayı sürdüreceğiz ifadesini de kullandı bugün açılış töreninde yapmış olduğu konuşmada. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hastanelerde kamu olarak yıl sonuna kadar 10.582 yatağın daha İnşallah İstanbulluların istifadesine sunulacağını da açıkladı değerli izleyiciler. Önemli bir hastanenin açılışı gerçekleştiriliyor. Canlı yayında takip ediyoruz değerli izleyiciler. İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin teknik özellikleriyle ilgili de bilgileri paylaşmış olalım sizlerle hemen. Hastane 705 yatak, 88 poliklinik, 5 tam donanımlı ameliyathane ve 6 yoğun bakım yatağıyla çok kapsamlı imkanlara sahip bir hastane. Yalnızca İstanbul'un değil, Türkiye'nin ve yakın coğrafyanın da en donanımlı fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinden biri olacak değerli izleyiciler. İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Palyatif bakım ünitesi, robotik rehabilitasyon ünitesi, lenfodem ve onkoloji rehabilitasyonu, ortez protez atölyesi, geleneksel ve tamamlayıcı tıp ünitesi, dil ve konuşma terapisi, yutma terapisi, el ve ergo terapi gibi bölümler bulunuyor. Şu sıralarda hastanenin açılışı için dua ediliyor.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab.
Kulak verelim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Ya Fettah, ya Allah. Allahümme iftah aleyna ebvabe rahmetik ve yessir aleyna hazaine bifadlike ve cudike ve keremik. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Ya Rabbel alemin, bugün hizmete açtığımız bu hastanemizi Şafi isminin tecelligahı eyle ya Rabbi. Doktorlarımızın elinden, çalışanlarımızın, sağlık çalışanlarımızın elinden hastalarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Devlet ricalimize daha nice böyle hayırlı hizmetleri yapabilmeleri için sağlık, afiyet ve hayırlı hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ülkemize dirlik, düzenlik, milletimize birlik, beraberlik ve kardeşlik ihsan eyle. Aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize ve bilcümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Askerlerimizi, emniyet güçlerimizi her zaman, her yerde daima mansur ve muzaffer eyle. Düşmanlarını zelul ve zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Bizleri rızana muvafık işlerinde başarılı eyle. Her türlü elem, keder, bela, kaza, afetten şehrimizi, milletimizi, devletimizi hıfzı himaye eyle. Devletimizi ebed müddet eyle. İlelebet payidar eyle. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Bizleri rızayı ilahiyene eren kullarından eyle. Ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bisirri suretil Fatiha.
Şu anda temsili olarak kurdele kesimi gerçekleştiriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisini izlemeye gelen çocukları da sahneye davet etti. Onlarla birlikte o kurdeleyi kesti ve bu temsili kurdele kesimiyle birlikte İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin resmi açılışı yapılmış oldu.
Evet, makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalacak. Hele hele bunların hepsi de bekar olduğu için bunları çeyizlerine koyacaklar. Tamam. Siz evlisiniz zaten. Hadi bakalım.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Bahçelievler'de yapımı tamamlanan İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Bahçelievlerli İstanbullu hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur.
Sizler de farkındasınız değerli izleyiciler, İstanbul'da özellikle Marmara bölgesinin neredeyse tamamında yağışlı bir hava hakim, fırtına söz konusu. Ama o yağışlı havaya rağmen hastanenin açılışını takip etmeye gelen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını dinlemeye gelen yoğun bir kalabalık göze çarpıyor.
Bu hizmetlerin şehrimize, ilçemize, ülkemize, memleketimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Öyle tahmin ediyorum ki her birine yağmurluk dağıtılmış, yağmurluklarını giymişler ve büyük bir ilgiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını takip ettiler.